Getiriyorduk. Sakarya'da Hendek'teki bir fabrikada yangın çıktı. Havai fişek fabrikasında patlama meydana geldi. Görüntüler Sakarya'nın Hendek ilçesinden. Büyük bir patlama. Metrelerce yükseğe çıkmış dumanları görüyoruz şu an itibariyle. Hendek ilçesinden geliyor. Herhangi bir can kaybı var mı? Bu sorunun yanıtını henüz bilmiyoruz. Ancak metrelerce yükseğe uzanan dumanlar var. Havai fişek patlaması olmasıyla birlikte, havai fişek fabrikasındaki patlamayla birlikte aslında çok gürültülü bir patlamanın da olduğu yine gelen ilk bilgiler arasında. Farklı noktalardan çekilmiş görüntüleri şu an ekranlara getiriyoruz. Büyük bir beyaz duman kütlesi metrelerce yükseğe ulaşmış durumda. Hatta kilometrelerce uzaklıktan da görülen bir dumandan bahsediyoruz. Az önce de ekranlara getirmiştik. Bir başka görüntüde de patlama ile birlikte havai fişeklerin de nasıl patladığını da görüyoruz. Peki o bölgede, sıcak bölgede neler oluyor? A Haber muhabiri Hakan Süer telefon hattımızda olacak. Hakan, kolaylıklar dilerim. Oldukça önemli ve sıcak bir gelişme. Hemen detayları alalım.
Gökhan, çok sıcak bir gelişme senin de dediğin gibi yaklaşık 15-20 dakika önce Sakarya'nın Hendek ilçesinde havai fişek
İyice buraları sarsılıyor, ben burayı boşaltıyorum.
tekrar biz patlamanın olduğu sırada Kocaeli'ndeydik ama Düzce'den, Sakarya'dan ve Kocaeli'nden patlamayı şiddetli bir şekilde duyan vatandaşlar var. Yani 3 ilde de patlama ciddi anlamda hissedildi. Biz de bölgeye hareket halindeyiz. Kısa sürede olay yerine geçeceğiz. Fabrikada yaklaşık 200 işçinin çalıştığını söyleyebiliriz ki 2014 yılında da yine aynı fabrikada bir patlama meydana gelmişti. Yaralılar olmuştu. İşte yine aynı fabrikada çok şiddetli bir patlama oldu. Zaten görüntülerde de belli oluyor. Bulutlar gökyüzüne kadar ulaşmış durumda. Hala patlamanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Yaklaşık 3-4 dakika önce de bölgeden bize de ihbar geldi ve patlamalarının sıklıkla devam ettiği yönünde bilgi var. Tekrarlamakta fayda var Gökhan Kurt. Sadece Sakarya'da değil, hem Kocaeli'nde hem de Düzce'de patlama şiddetli bir şekilde hissedildi. Şu an itibariyle dediğimiz gibi 200 kişinin çalıştığı bir fabrika. Can kaybı var mı, yaralı var mı? Bu konuda henüz bilgi yok çünkü gerçekten çok taze. Yaklaşık 15-20 dakika önce meydana geldi bu patlama. Malum havai fişek fabrikası olduğu için patlamalar sıklıkla devam ediyor. Şu an itibariyle, yani an itibariyle de bölgede patlamaların devam ettiğini söyleyebiliriz. Bölgeye özellikle çok sayıda itfaiye ekibinin de gönderildiğini söyleyebiliriz. Tabii ki ambulanslarda çok sayıda sağlık ekibinin de o bölgeye hareket ettiğini söylemekte fayda var. Tabii biz aynı zamanda Kocaeli'ndeki Kocaeli İtfaiyesi'nden de bilgi alıyoruz. Takviye amaçlı Kocaeli'nden de itfaiye ekiplerinin bölgeye gittiğini söylemekte fayda var. Ya dediğimiz gibi yaklaşık 20 dakika önce meydana geldi. Sakarya'nın Hendek ilçesinde havai fişek fabrikası 2014 yılında da yine aynı fabrikada bir patlama meydana gelmişti. Yaralı vatandaşlarımız olmuştu. İşte an itibariyle patlamalar devam ediyor ama yaralı ve ölü konusunda henüz bir bilgi yok. Biz de bölgeye hareket halindeyiz. Yaklaşık yarım saate kadar bölgede olacağız ve en sıcak gelişmeleri aktaracağız Gökhan.
Evet. Hakan Süer'e teşekkür ederim. Hakan olay bölgesine gidiyor. Biz şimdi patlamaya ilişkin çok yeni bir görüntüyle devam edeceğiz. Ardından görüntülerin üzerine konuşacağız.
Görüntüler Sakarya'nın Hendek ilçesinden. Yaklaşık yarım saat önce havai fişek fabrikasında büyük bir patlama meydana geldi.
Biz bazı personeller bu civarda oturuyor. Oraya kontrol için geldik Adem'le.
Az önce muhabir arkadaşımız Hakan Süer'in de söylediği gibi çok uzaktaki yerleşim yerlerinden, Kocaeli'nden, Sakarya'dan ve Düzce'den de patlamanın sesi duyulmuş durumda.
Şu an gördüğünüz gibi havai fişek fabrikası, aynı zamanda havai fişekler patlayarak yanmakta.
Şimdi Hendek Belediye Başkanı Sayın Turgut Babaoğlu telefon attığımızda. Sayın Babaoğlu, geçmiş olsun, neler yaşanıyor? Son bilgileri sizden alalım.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Tabii burası sevindirici bir yönü var. Şehrin çok uzağında, yerleşim yerlerinin uzak bir bölgede, tepede. O noktada güvenlik açısından mahalle sakinlerine ya da halkımıza zarar verecek bu durumda değil. Tabii ama ancak içeride buradaki yetkili, tam yetkili kimseye ulaşamadık. Daha herkes orada, itfaiyeler ve ambulansların dışında kimsenin de içeri girmesine izin verilmiyor. Ama 150 kişi civarında bir çalışanın olduğu, içerideki insanların durumuyla alakalı da net bilgimiz yok. O yüzden kesin bir şey de söylemek istemiyorum. Can kaybının olmadığı buradaki bilgilerden aldığımız o. Ama net bilgiyi yetkililer, gerekli ekipler verebilirler. Ben şu anda o bilgiyi veremiyorum.
Sayın Babaoğlu, az önce ekranlara getirdik. Büyük bir patlama sesinden bahsediliyor. Siz duydunuz mu o patlamayı ya da neler yaşandı o anda?
Tabii buraya yaklaşık 30 kilometre ileriden de duyuldu bu patlamalar. Yakın bölgedeki evlerin camlarına varıncaya kadar patlamalar oldu şu anda. Yüksek basınçlı bir patlamaydı. Biz de duyduk tabii ki. Ben aşağı yukarı 15 kilometre öteden net bir şekilde, çok şiddetli bir şekilde duyduk.
Evet, Sayın Başkan, az önce de söylediğiniz fabrika tabii ki aktif olarak üretim yapan bir tesis. Şu ana kadar gelen bilgiler bize fabrikada kaç çalışanın olduğunu gösteriyor?
Buradaki çalışanlara sorduğumda 150 kişi civarında insan çalışıyor burada dediler ama içeride vardiyalı mıdır, kaç kişi çalışıyor, onunla ilgili tam bilgi alacak yetkili şu anda yok burada.
Bize gelen bilgilerde kısa bir süre önce fabrikada yine aslında 1-2 yıl önce benzer bir patlamanın daha yaşandığına yönelikti.
Yani yaklaşık 3-4 yıl önce oldu, evet.
O dönem yaşanmış olan patlamada herhangi bir can kaybı yaşanmış mıydı?
Yok, olmadı. Olmadı. O zaman da olmadı.
Sayın Başkan, tabii büyük bir patlamadan bahsediyoruz. Kilometrelerce yükseğe çıkan bulut yığınından bahsediyoruz şu ana kadar. Halen o duman ya da yangın devam ediyor mu? Ne görüyorsunuz ya da ne bilgiler geliyor size şu an?
Yok. Şu anda ben oraya aşağı yukarı 300 metre uzaklıktayım ve patlamalar hala devam ediyor ama baştaki gibi şiddetli değil. Bu bir nevi havai fişek patlamaları şu ankiler. Duman, yüksek duman şu anda gökyüzünü kaplamış durumda. Halen de devam ediyor patlamalar.
Çok sayıda itfaiyenin bölgeye ya da ambulans ekibinin bölgeye geldiği bilgisi var. O konuyla ilgili bize gözlemlerinizi aktarabilir misiniz?
Tabii itfaiye, Sakarya'daki tüm itfaiyeler neredeyse burada. Ambulanslarımızın hepsi burada. Arkadaşlar cansiperhane çalışıyor. Sayın Valimiz bu konuya çok önem veriyor. Hemen bütün ekipleri, jandarmasından polisine, itfaiyesinden ambulansına herkes şu anda burada.
İlçeden patlamanın ardından herhangi bir yaralanma ya da işte panikle dışarı çıkanlara ilişkin herhangi bir bilgiye sahip misiniz Sayın Başkan?
Yok, burada güvenlik görevlisi arkadaşlar ambulansta orada patlamadan kaynaklı bir ufak bir yaralanmaları olmuş. Onların tedavileri oldu. Onun dışında hastaneye sevk edilen yaralı ya da ölü herhangi bir sevkiyat öyle bir şey olmadı şu anda.
Sayın Başkan, son olarak fabrikanın kurulduğu alan şehir merkezine ne kadar uzaklıkta ve ne kadar büyüklükteki bir tesisten bahsediyoruz?
İlçemize aşağı yukarı 16 kilometre uzaklıkta. En yakın yerleşim yeri yine Çalıca mahallemize de yaklaşık 6-7 kilometre uzaklıkta.
Çalışmalar çok yoğun şekilde devam ediyor. Bir kez daha sizden rica edeceğim. Tabii ki az önce görüntülerde ekranlara getirdik. Çok şiddetli ardı ardına yaşanmış patlamalardan bahsediyoruz. Hatta kilometrelerce uzak illerden bile duyulduğuna dair bilgiler var. O an yaşananları bir kez daha bize aktarabilir misiniz?
Doğru. Tabii biz çok şiddetli, sanki bomba düşmüşçesine bir patlama. 30 kilometre uzaklıktan bile arkadaşlarım şiddetli patlamayı duyduklarını söyledi. Biz de 15 kilometre uzaklıktaydık. Gerçekten panik havası tüm ilimizde ve hatta ülke genelinde telefonlarımızda susmuyor. Bu şiddetli patlamanın sebebini insanlar tabii merak ediyor. Tabii buradan şüphelenenler de var.
Yoğun dumanların hala devam ettiğini söylediniz.
Evet.
Yangına tabii ki çok sayıda itfaiye de müdahale ediyor ama ilk anlara göre dumanlarda da yangında bir azalış var mı?
Tabii şu anda itfaiye ekiplerin müdahalesiyle duman rengi bile değişmeye başladı. Su ve diğer kimyasal maddelerle müdahaleler dumanın rengini biraz daha açtı diyelim. Şu anda ince ince havai fişek patlaması gibi patlamalarla sürüyor. Yoğun bir patlama yok.
Son olarak şunu soralım. Tabii ki havai fişek patlama ile birlikte şüphesiz ki metrelerce uzağa da savrulabilecek bir maddeden bahsediyoruz. Bu anlamda etrafta hani fabrikada çalışmayan ama yine de etrafta bulunanlara ilişkin bir yaralanmaya dair bir gözleminiz var mı?
Yok. Hiçbir yok. Zaten güvenlik tedbirleri şu an alınmış durumda. Ne mahalle ya da insanların buraya girmesi güvenlik güçleri tarafından engellenmiş. Güvenlik çemberi alınmış durumda.
Hı hı. Bir de son olarak kaç itfaiye ekibi şu ana kadar müdahale ediyor Sayın Babaoğlu?
Valla benim buradan saydığım şu an 20'ye yakın oldu, öyle söyleyeyim.
150'ye yakın çalışandan bahsetmiştiniz.
Evet.
Fabrikada geçtiğimiz yıllarda da aslında benzeri bir olay yaşanmıştı. Tabii ki siz bölgede şu an ilk kaynaksınız. Bölgede yaşananları birebir görme fırsatına da sahipsiniz. Çok sayıda ambulans girip giriş çıkış yapıyor mu bölgeye?
Şimdi İtfaiye Daire Başkanlığımıza bu konuyla ilgili bilgi verdik. Yetersiz görüldüğü an civarımızdaki illerden de bu destek alınacaktır muhtemelen. O koordinasyonu Büyükşehirimiz yürütüyor.
Hı hı.
Şu ana kadar onlardan kaynaklı bir sıkıntımız yok. Yeterli sayıda ambulansımız da itfaiyemiz de var.
Hendek Belediye Başkanı Sayın Turgut Babaoğlu bize olay yerinden, Sakarya'nın Hendek ilçesinden gelişmeleri aktarıyor Sayın Başkan. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
O görüntülerin üzerine konuşmaya devam edelim.
Şu an sesleri duyuyorsunuzdur belki. Patlama sesleri buradan da belki duyuyorsunuz.
Patlamalar halen devam ediyor mu Sayın Başkan?
Patlamalar bu havai fişek formatında devam ediyor. Öyle aşırı derecede bomba etkisi yaratacak bir patlama yok şu anda.
Ki şu an gelen sesler de yine sizin bulunduğunuz mevkiden gelen sesler.
Tabii tabii. Oraya bir 200 metre uzaklıktayım ben. Şu an halen itfaiye ve ambulans nakliyesi, sevkiyatı devam ediyor.
Peki Sayın Babaoğlu, kaç ambulans, kaç itfaiye var şu an orada?
Valla ben bir halen şu an yine geldi. Herhalde bu 12-13 olmuştur ambulans. İtfaiye de 20'ye yakın oldu yani. Alan müsait.
Sayın Başkan, şu an etrafınızda başka bir yetkili var mı görüş alabileceğimiz?
Ya ben de şu an şeyin sahibiyle görüşmeye çalışıyorum. Tesisin sahibi arkadaşımız, onunla görüşmeye çalışıyorum. Eğer görüşebilirsem size bilgi aktarırım.
Olay noktasında Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu canlı yayında yaşananları aktarıyor ki zaman zaman patlama sesleri de geliyor Turgut Babaoğlu'nun aktardıkları sırasında. Sayın Başkan, sizinle bir süre daha devam etmek isteriz aslında bu noktada. Patlamalı yangının halen devam ettiğini söylediniz, dumanın hala devam ettiğini söylediniz.
Ediyor. Evet.
Biraz daha gözlemlerinizi alalım bölgeden.
Yani bölge Deniz seviyesinden aşağı yukarı 100 metre kadar yükseklikte ormanlık bir alanın tepesinde kurulmuş, kendine ait açık alanda faaliyet gösteren büyük bir firma. Yıllardır da ülkemize bu noktada hizmet ediyor. Aslında yüksek önlemlerin alındığı bir fabrika. Fakat ne kadar alınırsa alınsın tabii tedbirsizlik de olabilir. Nedeni arkadaşlar tarafından araştırılacak. Ama bir değer sonuçta, bu da üretilmesi gereken, bu da ülkemizin ihtiyacı olan bir üretim yapıyor. İnşallah az zayiatla, inşallah hiç ölümsüz bir şekilde bu kazadan kurtuluruz diyorum.
Biz de aynı dilekleri paylaşıyoruz. Sayın Başkan, görebildiğiniz kadarıyla patlama fabrikanın bir bölümünde ya da yangın bir bölümünde mi devam ediyor, yoksa yangın ve patlama hemen hemen fabrikanın tamamını zarar vermiş durumda mı?
Yani şu an ben buradan binayı göremiyorum. Önümüzde ağaçlar var. Ne kadar hangi kısmında olduğunu da açıkçası bilemiyorum.
Son olarak bir kez daha tekrarlamanızı rica edeceğiz. Çalışan sayısı tabii ki bizim için şu an en önemli bilgi bu. Çok sayıda ambulansın bölgeye geldiğini biliyoruz ama kaç çalışan olduğuna dair herhangi yeni gelen bir bilgi var mı içeriden?
Yani buradaki arkadaş, burada çalışanlardan birisinden şifayen aldığım bilgiye göre söyleyeyim. 150 civarında çalışan olduğu söyleniyor fabrikada. Ama vardiya usulü çalışıyorlar mı? Hangi vardiyada kaç kişi çalışıyor? Bir şey söylersem yalan olur. Mesela güvenlik görevlisi şu an evet. Güvenlik görevlisi arkadaş 150 civarında arkadaş var. Tek vardiya çalışıyorlar. Hepsi de buralarda diyor yani izinli olanların dışında.
Evet, bu oldukça önemli bir bilgi. Tek vardiya çalışılıyor fabrikada ve Hendek Belediye Başkanı Sayın Turgut Babaoğlu'nun aktardığı bilgiye göre içeride 150'ye yakın çalışanın olduğu bilgisi söz konusu şu an için izinli çalışanların dışında. Sayın Babaoğlu, biraz daha yayınımızda kalmanızı rica edeceğiz. Yangının halen devam ettiğine dair bilgiler var. Siz de söylediniz. Son bilgi, son gözleminiz nedir?
Yani halen aynı duman yükseliyor. Havai fişek formatında patlamalar aynı şekilde devam. Yangın itfaiyelerimiz ve ambulanslarımız her ihtimale karşı tedbirleri almış durumdalar. Durum yavaş yavaş normalleşmeye başlıyor gibi gözüküyor. Şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Sayın Valimiz bu konuda tabii ilimizin tek yetkilisi. Ona gerekli bilgileri aktaracağız.
Evet.
Muhtemelen kendisi bundan sonraki süreçte gerekli açıklamayı yapacaktır. Ben tekrar teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Hendek Belediye Başkanı Sayın Turgut Babaoğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, kolaylıklar dileyelim. Oldukça önemli bilgileri paylaştı Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu A Haber ekranlarında.